Merhaba arkadaşlar. Yatırım Hattı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size altının durumundan bahsedeceğim. Ama ondan önce bu videoda söylediklerim kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi düşüncelerimdir, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, güne Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın Reuters haber ajansına verdiği röportajla başladık. Başkan Ağbal şu sözleri aynen kullandı. Bu yıl içinde faiz indirimini uzun bir süre gündeme almamız mümkün gözükmemektedir. Yani demek istediği faiz indiriminden uzak birkaç ay bizi bekliyor. Benim şahsi görüşüm ise Şubat ve Mart aylarında faizler sabit tutulacak, Nisan'da düşük bir ihtimal de olsa faiz indirimi uygulanacak. Mayıs ayında kesin bir faiz indirimine gidilecektir. Böylece hem dolar hem de gram altın bekleyenlerin yüzü gülecektir. Naci Ağbal'ın üç aylık görev süresince iki kere faiz yükselttiği, bir kere de faizi, faizi sabit tuttuğunu görüyoruz. Bugünkü açıklamalarından sonra ben iki ay daha faiz indirimine gidileceğini düşünmüyorum. Nisan'a kadar gramın dört yüz dört yüz yirmi T L bandında gidip geleceğini düşünüyorum. Gram altını beş yüzlü seviyelerden alan arkadaşlar üzülmesin. Eğer acil paraya ihtiyacınız yoksa bozdurmayı da düşünmesinler. Her yükselişin inişi olduğu gibi her inişinde bir yükselişi olacaktır muhakkak. Biliyorum sinirleriniz alt üst oldu ama ons altın ve doların beraber düşüşüyle bu seviyelere geldik. Doların destek seviyesine geldiğimizi görüyoruz. Ben doların destek seviyesine inip tekrar yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Bu destek yaklaşık iki senelik ana destek seviyesi. Burayı kıracağını pek düşünmüyorum. Seviyenin altında günlük mum kapatmadıkça yükselişe geçip tekrardan sekiz lira ve üstünü göreceğini düşünüyorum. Para Politikası Kurulu toplantısı, toplantı kararları ise en yakın on sekiz Şubat'ta gözüküyor. Başta söylediğim gibi Şubat ve Mart'ta faizi sabit tutacaklar bence. Nisan'da faiz indirimine gidilebilir. Mayıs'tan itibaren gram altın ve doların yükselişe geçeceğini düşünüyorum. on yedi Haziran'dan itibaren gramda beş yüzlü seviyeleri tekrardan göreceğiz. Bu kadar faiz arttırımı illaki bir yerde patlak verecek. Dolarda çok hızlı yükselecek. Gram altında aynı şekilde içiniz ferah olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az ama öz sunumumun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tip videoların ve analizlerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.